Bu diyalogda boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Sevgili Atıf Yılmaz'a asistanlık yaparken İstanbul dışında çekilen filmlerde kısa süreyle de olsa bir arada yaşayan ekiplerin nasıl kaynaştığını, yorulduğunu, eğlendiğini görmüştüm zaten. Ama bundan daha sıcak bir ortamı Hakan Pişkin'in tiyatrosu için yazdığım Başkan adlı oyunla Safranbolu Festivali'ne gidişimiz sırasında yaşadım. Dekoru taşıyanlar, ışığı yapanlar, oynayanlar sadece o topluluğu oluşturan sanat için yola çıkanlardı. Bir tarlayı ortaklaşa ekmek, biçmek ve ürünü paylaşmak gibi. Burada yazar gözlemlerinden bahsetmiştir. Bu gözlemlerin üzerinden bir soru sorulması gerekmektedir. Şıklara bakalım. Romanlarınızın ortaya çıkmasındaki en önemli an nedir desek ne söylemek istersiniz? Yukarıdaki metinde en önemli andan değil, genel olarak gözlemlerden ve bir önceki yaşamış olduğu deneyimden bahsetmiştir. Bu durumda cevabımız A şıkkı olamaz. Roman kurgularınızı oluştururken öykündüğünüz kişiler arasında kimler var? Yukarıdaki metinde bir öykünmeden değil de bir gözlemden bahsedilmiştir. Bu durumda cevabımız B şıkkı da olamaz. Romanlarınızın iskeletinin el birliğiyle yazılması sürecinden kısaca bahseder misiniz? Burada yine yazarın gözlemlerinden bahsettiği için el birliğiyle yazılmaktan bahsedemeyiz. Bu durumda cevap C şıkkı da olamaz. Romanın çatısını turne tiyatrocularının yolculukları üzerinden, burada baktığımız zaman yukarıdaki metinde de yine turne tiyatrocularının yolculukları anlatılmıştı ve orada kişilerin yapmış olduğu sanat için neler yaptıkları, nasıl kaynaştıkları, yoruldukları, eğlendikleri üzerinde durulmuştu. Ve bu fikrin nasıl ortaya çıktığı, nasıl geliştiği sorulmuştur. Demek ki D şıkkı yukarıdaki metinle soru cevap olacak niteliktedir. E şıkkına da bakalım. Romanlarınızın önemli yönetmen ve yazarların oyunlarıyla benzeştiğini düşünüyor musunuz? Bu konuyla da ilgili herhangi bir ifadeye yer verilmemiştir. Bu durumda cevabımız E şıkkı da olamaz. İkinci metne baktığımız, ikinci soru cevaba baktığımız zaman ise çocuk yazınında ihmal edilen çocuklar bence. Demek ki soruda ihmal edilme durumundan bahsedilecek ve yazarımız da kendi görüşünün çocuklar üzerinde olduğunu ifade edecek. Büyümeyecekleri, hayatla baş etmeyecekleri bir bahçede yaşayacaklarmış gibi davranılıyor. Bunun tam tersi hayatları olan çocuklar da ihmal ediliyor. Onlara sunulan da kendi acıklı hayatları. Onların eğlenmeye hakları yok sanki. Bakış açımızı, davranış biçimimizi değiştirdiğimizde polisiye gibi türlerde gelişecek diye umuyorum. Demek ki soru polisiye türüyle alakalı bir soru ki burada kişi, yazar kendi görüşünün daha çok çocuklar üzerinden olduğunu ifade etmiş. Sorulara bakalım. Yine polisiye türün Türk Edebiyatı'ndaki yeri giderek genişliyor mu? Burada polisiye türünün üzerinde durulan bir metin yok. Çünkü yazarın daha çok ihmal edilenlerin çocuklar olduğu üzerinde durduğu bir metin var. Çocuklar için yazarken size neler ilham verir? Burada ilhamdan değil, ihmal edilmekten bahsedilmektedir. Bu durumda cevap bu sebepten B şıkkı olamaz. C şıkkında çocuk edebiyatı için yeterince üretim yapılmadığı görüşüne katılıyor musunuz? Yeterince üretimden ziyade içerikle ilgili olarak bir yorum yapılmıştır. Cevabımız bu sebepten C olamaz. D şıkkına baktığımız zaman son dönemde olumlu gelişmeler olsa da çocuk edebiyatında, çocuk yazınında polisiye türünün ihmal edildiğini düşünüyor musunuz? Burada ihmal ile ilgili bir soru gelmesi gerektiğini ifade etmiştik. Burada sorulan soruya karşılık yazar kendi görüşünü ihmal edilenlerin çocuklar olduğunu ifade etmişti. Bu durumda cevabımız her iki soruyu da karşıladığı için D şıkkıdır. E şıkkının ikinci sorusuna baktığımız zaman polisiye gibi heyecan içeren romanlar çocukların bakış açısını değiştiriyor mu? Metinde herhangi bir çocukların bakış açısıyla ilgili bir içerik olmadığı için E şıkkı da yine soru cevap şeklinde olmaz. Cevabımız D şıkkıdır.